Merhaba ve hoş geldiniz. Ben Süha. Sizinle her hafta dünyanın derinliklerine indiğimiz, bilinmeyeni keşfettiğimiz, yeni sorular sorduğumuz podcast'imize başlıyoruz. Bugün sıradan hayatımızda gözden kaçırdığımız ama aslında her an bizi etkileyen görünmeyen güçler hakkı, hakkında konuşacağız. Hazırsanız zihnimizi açalım ve bilmediğimiz gerçeklerin peşine düşelim. Hiç düşündünüz mü, dünya gerçekten gördüğümüz gibi mi? Mesela bir renk düşünün. Kırmızı. Bir elmayı kırmızı yapan şey nedir? O rengi gerçekten görüyor muyuz yoksa beynimizin bir oyunu mu? Bilim diyor ki her şey ışık dalgalarının gözümüze ulaşma biçiminden ibaret. Ama bu yalnızca bir başlangıç. Kuantum fiziği gerçekliğin aslında bizden çok daha farklı olduğunu söylüyor. Atom altı parçacıkların hareketlerini belirleyen şey bizim bakışımız. Yani bir şeyin varlığı gözlemlediğimizde değişiyor. Peki bu ne demek? Hayatımıza etkisi ne? Modern hayatın koşuşturmacasında kaç kere neden böyle hissediyorum diye sordunuz? Bilinçaltınızın size oynadığı oyunları hiç fark ettiniz mi? Psikologlar kararlarımızın yüzde doksan beşinin bilinçaltı tarafından alındığını söylüyor. Bu ne demek? Alışveriş yaparken, bir markayı seçerken veya birine aşık olurken aslında kontrol sizde olmayabilir. Bunun en büyük kanıtlarından biri, reklamlarda kullanılan bilinçaltı mesajlar. Örneğin, Coca-Cola'nın reklamlarında neden hep mutlu insanlar var? Çünkü beynimiz bilinçaltında şunu düşünüyor. Bu içeceği içersem ben de mutlu olacağım. Şirketler bu teknikleri yıllardır kullanıyor ve biz fark etmeden bizi yönlendiriyor. Telefonlarınızın sizi dinlediğini düşündünüz mü? Aslında dinlemelerine bile gerek yok. Yapay zeka ve büyük veri bizim internet üzerindeki tüm hareketlerimizi analiz ederek neye ihtiyaç duyduğumuzu bizden önce biliyor. Google, Amazon, Instagram gibi platformlar alışkanlıklarımızı ve zevklerimizi o kadar iyi analiz ediyor ki bazen aklımdan geçen şeyi nasıl tahmin ettiler diye şaşırıyoruz. Ama burada sorulması gereken asıl soru şu: bu teknoloji bize yardım mı ediyor? Yoksa bizi manipüle mi ediyor? Elimizde tuttuğumuz cihazlar özgürlüğümüzü elimizden mi alıyor? İnançlar, mitler, kültürel değerler. Bunlar sadece insanların uydurduğu hikayeler mi? Yoksa bizim gerçeğimizi şekillendiren güçlü araçlar mı? Carl Jung'un kolektif bilinç dışı teorisini duymuşsunuzdur. Ona göre insanlık olarak hepimiz görünmez bir ağ ile birbirimize bağlıyız. Bu ağın gücünü en net şekilde savaşlarda, krizlerde ya da devrimlerde görüyoruz. Bir kişi bir kıvılcım yakıyor, diğerleri ona katılıyor ve sonunda tüm toplum değişiyor.
Peki bu kolektif bilinç geleceği şekillendirmek için nasıl kullanılabilir? Şimdi işin en ilginç kısmına gelelim. Bu görünmeyen güçleri kendi hayatımızda nasıl avantaja çevirebiliriz? Kuantum düşünce tekniklerinden bilinçaltı çalışmalara, teknolojiyle uyumlu yaşama kadar birçok yöntem var. Örneğin meditasyon yaparak bilinçaltını eğitebilir ve hayatınızdaki kararları daha net bir şekilde alabilirsiniz. Ya da dijital minimalizm ile teknoloji bağımlılığından kurtulup kendi düşüncelerinizi daha özgür bir şekilde oluşturabilirsiniz. Bugün sizinle görünmeyen güçlerin dünyasına bir yolculuk yaptık. Algılarımız, bilinçaltımız, teknoloji ve kolektif bilinç gibi unsurların hayatımızı nasıl şekillendirdiğini keşfettik. Şimdi soru şu: gözlerimizi biraz daha açıp hayatımıza farklı bir pencereden bakmaya hazır mıyız? Bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Eğer bu podcast hoşunuza gittiyse beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Gelecek hafta yepyeni bir konuda buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.